Arkadaşlar bu dersimizde düzgün çokgenler konusunu öğreneceğiz. Yine tanımıyla başlayacağız ve sonrasında pratik kurallarımızla, formüllerimizle devam edeceğiz. Öncelikle tanımını inceleyelim. Tanımda diyor ki kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Şimdi baktığımız zaman şekillerimizi inceleyelim. KLMN bir kare değil mi? Neden? Çünkü tüm kenarlar birbirine eşit. Şu çizdiğim çizgiler kenarların birbirine eşit olduğunu gösterir. Ve yine baktığımız zaman köşe açılarının dik açı yani 90 derecelik açılar olduğunu görebiliyorum. Baktığımızda açılar birbirine eşit, kenar uzunlukları birbirine eşit. O halde ne diyorum? Düzgün çokgendir diyorum. Yine baktığımız zaman ikinci örneğimiz bir ABC üçgeni. Nasıl üçgen? Eşkenar üçgen, düzgün bir üçgen. Nereden anlıyoruz bunu? Her bir açısının ölçüsü 60 derece ve tüm kenarları birbirine eşit. O halde düzgün çokgen olması için kilit noktamız ne? Kenarlar eşit ve açılar eşit. Şu ikisini sağladığı zaman biz ne diyoruz bunlara? Düzgün çokgenler diyoruz. Şimdi notlarımızı inceleyelim. Notlarda diyor ki dikdörtgen düzgün çokgen değildir. Neden? Şimdi bunu sık sık sorularda özellikle dikdörtgen ve eşkenar dörtgeni vererek düzgün çokgen midir değil midir yorumu yapmanızı ister. Öncelikle dikdörtgen için inceleyelim. Adı üzerinde dikdörtgen. Biz ne dedik dikdörtgen için? İki kısa, iki uzun kenarı vardır dedik. İki kısa, iki uzun. Dört kenarı da birbirine eşit mi? Hayır değil. Evet, köşe açıları 90 derece olabilir. Açılar birbirine eşit olabilir. Ancak kenarları birbirine eşit olmadığı için düzgün çokgen değildir. O halde ne diyeceğiz? Açılar eşittir ancak kenarlar eşit değildir. Bu yüzden de düzgün çokgen değildir. Yine baktığımız zaman eşkenar dörtgen düzgün çokgen değildir. Eşkenar dörtgen, bakın eşkenar adı üzerinde kenarlar eşit, evet, ancak açıları ne olacak? Açıları farklıdır. İki açısı farklı, iki açısı farklıdır. O halde yorum yaparken ne diyeceğiz? Kenarlar eşittir ancak açılar eşit değildir.
Yorumlarını yapabiliriz diyeceğiz. Şimdi bakalım düzgün çokgen formülleri. Formülleri tek tek yine başlıklar halinde inceleyeceğim. Çokgen formülleri vardı. Çokgen formüllerinden bir tık bir farklı, küçük ufak tefek farklılıklar var. O farklılıklarla bağdaştırarak ilerleyeceğim. Öncelikle birinci kuralımızla başlıyorum. Diyor ki en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü 360 derece bölü n'dir. Şimdi çokgenlerden hatırlayalım. Biz ne demiştik? Tüm çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı nedir demiştik? 360 derecedir demiştik. Düzgün çokgenin iç açıları birbirine eşit, dış açıları birbirine eşit, kenarları birbirine eşit. O halde biz ne diyeceğiz? Hepsi birbirine eşitse ben kenar sayılarına böldüğüm zaman aslında bir köşedeki açısının ölçüsünü bulurum dedim. Şimdi ne yapacağım? Örneğimle de bu durumu inceleyeceğim. Düzgün ongenin bir dış açısı kaç derecedir? Ongen kaç kenarlı? 10 kenarlı. O halde ne diyeceğim? Dış açıları toplamı 360 derece olan çokgen 10 tane açısına eşit olarak paylaştıracak bu açıyı diyeceğiz. Ne yapacağız? 360'ı 10'a böldüğümüzde sıfırlar gider. Cevap zaten ne çıkıyor? 36 derece bir dış açısı çıkmış oluyor diyeceğiz. Gelelim diğer bir sorumuz. Örnekte diyor ki bir dış açısının ölçüsü 72 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi bizim formülümüz neydi? 360 bölü n'di. Bakın bu formülü uyguluyor ve cevabı ne buluyor? 72 buluyor. Gördüğünüz gibi biz burada ne yapmış olduk aslında? Bir bilinmeyenli denklem çıkarmış olduk. Bir bilinmeyenli denklemlerde kesir ve eşitlik kaldığı noktada biz ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımına geçiyorduk. Şöyle içler dışlar çarpımı yapacağım. 72 çarpı n 72n eşittir 360 kere 1 360 yapacak. 72'ye karşıya nasıl atıyorduk? Bölü durumunda atıyorduk. 72'yi alıyorum. Bölü 72 olarak atıyorum. Buradan n eşittir 5 çıkmış oluyor. Yani bu düzgün çokgen kaç kenarlı? 5 kenarlı olmuş olur diyeceğiz. İkinci kuralımıza geldik. Düzgün çokgenin bir iç açısı diyor. Yine çokgenler formülümüzden hatırlayalım. Biz tüm çokgenlerin iç açıları toplamını nasıl bulurduk? N-2 çarpı 180 formülüyle bulurduk. Burada düzgün olan bir çokgenin bir açısını istiyor. Yani toplam açıyı kenarları yani köşesindeki açıları arasında eşit olarak paylaştıracağı için biz toplam iç açısını bulduktan sonra bir de köşedeki açı sayısına böldüğümüz zaman her bir açıya düşen dereceyi, açıyı bulmuş oluruz diyeceğiz. Öncelikle düzgün beşgen ile başlıyoruz. Düzgün beşgenin bir iç açısı. Beşgen kaç kenarlıdır? 5 değil mi? O halde ne yapacağım? Formülde n yerine 5 yazacağım. Yazalım. 5 eksi 2 çarpı 180 bölü 5 diyeceğim kenar sayısı 5 olduğu için. Öncelikle parantez içinden başlıyorum. 5'ten 2 çıktı. 3 çarpı 180 bölü 5 diyeceğiz.
3 kere 180 540 yapar. 540'ı da 5 tane eşit açıya böldüğümüz zaman her bir açı 108 derece çıkmış olacaktır diyeceğiz. Gelelim ikinci örneğimize. Düzgün sekizgenin bir iç açısı diyor. Sekizgen kaç kenarlıydı? 8 kenarlı. O halde formülde n yerine 8 yazacağım. 8 eksi 2 çarpı 180 bölü kenar sayısı 8 olduğu için 8'e böleceğim. 8 eksi 2 6 çarpı 180 bölü 8. 6 kere 180 1080 yapacak. Bölü 8'e böldüğümüz zaman 1080'e 8 tane eşit açıya böldüğümüz zaman 135 derece yapacak her bir açısı diyebiliriz. Son olarak düzgün altıgenin bir iç açısından bahsediyor. Altıgen kaç kenarlıydı? 6 kenarlıydı. O halde formülde ne yapacağız biz? N yerine 6 yazacağız. Yazalım. 6 eksi 2 çarpı 180 bölü 6 diyeceğim, kenar sayısı yine 6 olduğu için. 6'dan 2 çıktı. 4 çarpı 180 bölü 6 eşittir. 4 kere 180 720 bölü 6. Buradan gerekli işlemi yaptığımız zaman altıgenin bir iç açısının ölçüsünün 720 bölü 6'dan 120 derece olduğunu bulabiliriz diyeceğiz. Son olarak burada bir pratik durumdan bahsetmek istiyorum. Eğer ki siz n-2 çarpı 180 bölü n formülünü unuttunuz, nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz ve sadece dış açı formülünü biliyorsunuz. İşte biz dışarıdaki açıdan hareket ederek gidip iç açıyı bulmayı öğreneceğiz. Bunu yaparken ne yapacağız? Öncelikle şöyle yazalım. Şimdi diyor ki bir çokgenin iç açı ile dış açı ölçüsü toplamı 180'dir. Yani şöyle düşünelim. Şöyle bir çokgen olduğunu düşünün. Şöyle, şöyle. Hatırlıyor muyuz? Biz şöyle yaptığımız zaman şurada bir dış açı, şurada da bir iç açı vardı. Biz demiştik ki burada ikisinin şöyle toplamı 180 derecedir demiştik. İşte diyor ki düzgün çokgende şuradaki dış açıyı kolaylıkla bulabilirsin. Formülüm vardı, neydi? 360 bölü n idi. Onu bulursun diyor. Sonrasında 180'e tamamlayacak açının iç açı olduğunu rahatlıkla bulabilirsin diyor kural bize. Düzgün çokgenin bir dış açısı bulunur. Yani 360 bölü n formülü kullanılır. 180'den dış açı çıkarılır. Yani 180 eksi 360 bölü n diyeceğiz. Dış açıyı bulacağız. Dış açı şurası olacak, bulunmuş olacak. Sonrasında 180'den çıkardığımız zaman içerideki açısını rahatlıkla bulmuş olacağız diyeceğiz. Örneğimizle bu durumu inceleyelim. Ne demek istediğimizi daha iyi anlatalım. Bir düzgün 12genin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi bakalım 12genin Kaç kenarı var? 12. Dış açısını bulmak için ne yaparım? Dış açı diyelim öncelikle. 360'ı 12 eşit açıya böldüğümüz zaman kaç çıkacak? 36'yı 12'ye böldüğümüzde 3, 0'ı ekliyorum. Demek ki dışarıda kalan açısı 30 derece. Şimdi ben diyorum ki dışarıda kalan 30, yani şu dışarıda kalan açı 30, içeriye tamamlayan kısım 180'e tamamlamalı. O halde iç açısını bulurken ne yapacağız? İç açıyı bulurken şunu yapacağız. 180 dereceden 30 dereceyi çıkardığımız zaman 180'den 30 çıkardığımızda 150 derece çıkmış olacak bir iç açısının ölçüsü diyebiliriz. Evet arkadaşlar, düzgün çokgenlerle ilgili kurallarımız ve formüllerimiz bu kadar. Konuyla ilgili testlerinizi çözmeyi, çözemediğiniz soruları Instagram hesabımdan bana ulaştırmayı unutmuyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.